Bağdat'ın altın dinarları bilimin ve ticaretin dilini konuşuyordu. sekizinci yüzyılda Abbasi darphanelerinden çıkan her para İpek yolunda Çin'den Endülüs'e uzanan bir güven mührüydü. Harun Reşid'in hazinesi sadece altın değil, kütüphaneler, rasathaneler demekti. Fatimilerin Ali yazılı dinarları ise siyasetin simgesi. Haçlılar bile Kudüs'te bu altınların peşine düştü. İslam coğrafyasında para, iktidarın değil, adaletin aynasıydı. Osmanlı'nın altın sayfaları Fatih'in İstanbul'u fethiyle yazıldı. Darp edilen her sultani, Cihan İmparatorluğu'nun ekonomik ihtişamını haykırıyordu. Kanuni döneminde bir altın sultani ile bir at alınabilirken, sarrafların terazisi adaletin de sembolüydü. Bu altınlar sadece bir ödeme aracı değil, çarşıları canlandıran, seferleri finanse eden bir güçtü. Tıpkı Topkapı'da yankılanan nakışlı kapılar gibi. Her biri tarihe altın harflerle kazındı.